Selamlar dostlar, yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Petzasis isimli oyuncunun şöyle göstereyim, 3 marklı FV'si ile olan maçını izleyeceğiz arkadaşlar. Şehir haritasında muazzam bir hasar atmış. Kolay kolay olmayacak hasarlardan. İlk atışında Obje 430U'ya 1865 vuruyor. Donanım olarak arkadaşlar 3 seviye hareket mekanizması, iyileştirilmiş nişan alma ve sürgü kullanıyor. FV 4005'i zaten artık hepimiz biliyoruz. Ömrümüzde en az 3-5 kere tek yemişizdir. AP mermisi şöyle gösterebilirsem 310 deliyor, 1150 vuruyor arkadaşlar. Patlayıcısı, gold patlayıcısı ise 230 delip 1750 vuruyor. Normal gold olmayan patlayıcısı 92 delip 1750 vuruyor ama pek tercih edilmez ağırlıklı olarak. Bir 1755 daha geliyor T110E5'ten. 474 7 ama çok önemli değil. Çok cesaretli oynamış anladığım kadarıyla. Yani şehir hattında en ön hatta farkındaysanız. Cesaretinin ekmeğini de yemiş. Bir 1800 daha geliyor. 5422 hasar 3 atışta sadece. Oyun 2-2 can puanında öndeler. 268'i görüyor arkadan. Bir 1205 daha geliyor. 6627 hasara ulaşıyor. Bir anda tabii ki yüksek yüksek hasarlar sonucunda takımı 7-3 öne geçti. Zaten her attığı tek atışlık kalıyor muhtemelen. Yani RNG de yanında kardeşimizin 1795'te Minotaur'a yandan vuruyor. Yani tareti hafif yan dönüktü. Delmeyebilirdi ama işte RNG isterse arkadaşlar böyle 5 atışta 8400 hasarlara ulaşabiliyorsunuz.
Bu atışı delmedi. 184 vurabiliyor sadece. Riskli bir çıkış yaptı. Zaten riskli oynuyor maçın başından beri. Kardeşimiz Petsasis'in tankına nasıl 3 mark taktığını anlamış oluyoruz bu şekilde. Bakıyor bir görüş olur mu diye. 1666 daha geliyor. Obje 452K'ya.
Withdraw from that position.
10.272 hasara ulaşıyor. İki tane ekip arkadaşı cap yapıyor. Cap'i düşürüyorlar. Görüş bulmaya çalıştı fakat göremedi. Arkada bir Jack Panzer var. Jack'a nişan almaya çalışıyor. Alt plakayı gördü. Delecek mi? 625 vuruyor. Yani bu attığı iki atışta delse yani damaj rekorunu kırabilirdi belki de. Jack'ın attığını gördü. Alt plakayı görüyor. Bekliyor, bekliyor, bekliyor. 1063'te ona vuruyor. 11.960 hasar. Bakalım AMX'e bir atış yetişecek mi? 220 canı kaldı sadece. Onu da bitiriyor. 12.180 hasar. Yaklaşık 5-6 dakika sürede resmen şov yaptı kardeşimiz. Pessasis. Maşallah madalyasını alıyor. Yüksek kalibre müttefik ve tank keskin nişancısı madalyaları geliyor. 12.180 hasar, 2 kill, 1268 baz deneyim almış. 10 atışının hepsi isabetli, 8'i doğrudan deliyor arkadaşlar. Yani şehir haritasında bu kadar agresif FV maçı bilmiyorum en son ne zaman izlediniz ama gerçekten güzel bir maçtı. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın canlar. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.